Ağlamak içindeki zehri akıtmana yetmez Münevver. Biliyorum, yaşadıklarını dillendirmek çok zor. Ama inan onlarla yaşamak çok daha zor. Bak ben senin yanındayım. Ailen de yanında. Olan bitenle mücadele etmek için ne gerekiyorsa hep birlikte yapacağız. Sen yeter ki söyle. Söyleyeceklerin içinden çıkılmayacak kadar büyümeden her şeyi anlat. Tamam. Şimdi konuşma. Sen ne zaman istiyorsan o zaman konuşalım. Ama ne olur artık böyle harap etme kendini.
Yiğit. Nasılsın abicim?
Ne olsun? Bu gece bundan sonra başıma neler gelecek onu düşünüyorum.
Ya kusura bakma, inan sinirimden gülüyorum ya. İnsan bir aşk için bu kadar çile çeker mi be abi?
Yok, aşktan değil. Ben kendi aptallığımın cezasını çekiyorum. Münevver'e sahip çıkamadım. Onu hak etmedim.
Bak cep telefonunu teslim etmedim, benim yanımda. Şarja da taktım. Belki Münevver arar diye.
Aradı mı?
Yok, o aramadı da şu kız. Selma. Belki 10 kere aradı. Açmayınca da mesaj çekti neredesin falan diye. Dün gece olanları çok ciddiye almış gibi geldi bana. Ne diyorsun? Ararsa açayım mı?
Yok abi ya.
Maşallah. Herhalde eczaneden alıp geldin ilacı.
Hanımım az evvel verdim bir tane. Sonra dokunmasın.
Her şeyi de biliyorsunuz. Bana dokunan dokunmuş zaten. Of. Bir tanem. Ben biraz dışarı çıkıyorum. Bir işim var gülüm. Hı? Ama hemen geleceğim. Canım kızım benim.
Oğlumu göremedim. Konağa sürükledin beni. Bıraksaydım da kalsaydım oralarda.
Teyze komiseri duymadın mı? Göremezsiniz dedi. Hem sen de kendini harap ettin oralarda.
Sultan?
Buyurun Hasan Bey.
Yiğit'in yanından mı? Nasıl? İyi mi?
İçeride ne kadar iyi olunabilirse o kadar iyi.
Yiğit elimizde büyümüş sayılır. O da bu konağın çocuğu. İçimden bir ses onun bu işi yapmadığını söylüyor. Sen gönlünü ferah tut. Olan biten nasıl olsa ortaya çıkacak.
Sağ olasın Hasan Bey.
Bir şeye ihtiyacın olursa çekinme. Olur mu?
Ne haber Cemile?
Ne oldu Sultan abla? Yiğit nasıl?
Bilmem. İçeri bir almışlar, giriş o giriş bir daha görmedim.
Allah yardımcın olsun abla. Ama ben sana diyeyim, bu işi hiç kimse Yiğit'in yaptığına inanmıyor.
Sağ ol Cemile. Sağ ol da bunun kimseye faydası yok.
Cemile, Münevver nasıl?
Sen gittikten sonra az gözlerini açar gibi olduydu. Hatta bana seslenip çorba bile istedi, götürdüm verdim. O deli bakışları gitmiş gibiydi. Aynı eski Münevver Hanım gibi bakıyordu. Hatta bir ara seni sordu, Toprak nerede dedi. Ben de karakola gittiğini söylemedim üzülmesin diye. Rüzgar alıp parka götürdü dedim.
Esas mı kız?
Çok sevindim. Ben bir Münevver'e bakayım. Beni sorduğuna göre belki söyleyecek bir şey vardır.
Çık bakalım çık. Allah yüzümüze baksa da kız konuşsa, anlatsa her şeyi ha.
Hiç sanmam.
Niye öyle dedin şimdi?
Siz çıktıktan az sonra nişanlısı geldi.
Allah onun belasını versin.
Cemile, yalnız mı bıraktın onları?
Evet, ya ne yapsaydım? Kızın başında mı dursaydım? Nişanlısı bir kere.
Çok kaldı mı peki?
Yok, girmesiyle çıkması bir oldu. Ama ondan sonra Münevver Hanım yine çok kötü oldu.
Allah kahretsin.
Kız sizde hiç mi akıl yok ha? O herif değil mi benim yiğidime sebep olan? Ne halt etmeye eve dama koyuyorsunuz ha?
Abla ne deseydim koskoca kaymakama? Hem konağın damadı. İçeri almamak haddime mi düşmüş? Ya Hamiyet Hanım'a çıkıp beni şikayet ederse ne hesap verirdim?
Salak! Kızı size emanet ettik. Gerekirse uyuyor diyeceydin, o eşikten adımını attırmayacaktın. Adam geldi kız kötü oldu diyorum. Kendi ağzından söylüyorum. Bunun hesabını nasıl vereceksin sen? Ha? Onu düşün.
Ben ne ettim Sultan abla?
Ne ettiysen ettiğin zaman düşünecektin. Şimdi kimseye faydası yok.
Münevver tamam ağlama artık ne olursun. Bak ben yanındayım. Kimse zarar veremez artık sana.
Ne olur Toprak hep yanımda kal. Gitmeyin. Gitmeyin. Kimse gitmesin. Lütfen bir daha onu odaya sokmayın. Ne olur. Almayın onu buraya.
Münevver, sana bunu Uygar mı yaptı? Bu halin sorumlusu o mu? Bak, eğer istemezsen söz kimseye bir şey anlatmam. Ama bana söyle ne olur. Yeter ki içinde tutma bunu.
Söyleyemem Toprak. Anlatamam kimseye. Söylersem Yiğit'e zarar verir. Daha önce de yaptı. Bu sefer öldürür onu.
Daha fazla zarar veremez ki Yiğit'e. Yapacağını yaptı zaten.
Ne yaptı? Ne yaptı Yiğit'e? Ne yaptı?
Uygar olanların sorumlusunun Yiğit olduğunu söylemiş polise. Senin adına şikayette bulunmuş. Yiğit'i hapse atacaklar.
Hayır. Olamaz, yalan. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yiğit öyle bir şey yapmaz, kıyamaz bana.
Hanımım. Hanımım Münevver konuştu, her şeyi dedi.
Allah'ım sana bin şükür.
Öldürürüm deyince korktum, size bir şey diyemedim. Anlatamadım. Benim canım yanmasından çok sizin için. Yiğit için korktum.
Adi şerefsiz.
Ah benim bir tanem. Ah benim yaralı ceylan. Ne acılarla boğuşmuşsun da hiç anlamadım ben.
Toprak konuştu mu kız? Ha? Yiğidimin suçsuz olduğunu dedi mi anasına abisine? Allah'ım sana şükürler olsun, oğlum bana bağışladı. Allah bir değil bin kere razı olsun senden. Her şey sayende oldu.
Teyzeciğim ben bir şey yapmadım ki.
Yüzün kadar yüreğin de güzel. Kızın dilini sen çözdün. Oğlum sade hapisten çıkmayacak. Belki de sayende sevdiğine kavuşacak. Adın gibi kudretlisin. Toprak. Dokunduğun her yere can veriyor.
Yusuf Bey!
Bırak, cezasını verecek tabii.
Bırak beni teyze. Ona bir şey olursa dayanamam.
Toprak.
Beyim.
Yusuf Bey!
Yetişemedin mi?
Yetişemedim teyze. Beni duymadı bile.
Ne oldu abla? Nedir Yusuf Bey'in bu hali?
Görülecek bir hesabı vardı. Onun peşine gitti.
Biz de düşelim mi ardına?
Yok. Siz gözünüzü evden ayırmayın.
Allah'ım sen koru gözet, ne olur bir şey olmasın.
Korkma. Korkma. Yusuf Bey'im kuvvetli, kudretli adamdır. Bir şey olmaz ona. Öfkesi burnundan taşsa da kendine mukayyet olmasını bilir. Deli kuvvetine sığınıp iş görmez.
İnşallah teyze. Sağ salim konağa dönsün, başka bir şey istemiyorum.
Kız. Dilinle yalanla dur. Aha şu halin her şeyi ortaya koyuyor. Sen bu adama deli divanesin. Hı? Sade aşk falan da değil bu ha. Basbayağı sevdalanmışsın. Baksana her şey sana tası oluyor. Canından öte koduğun adamı elinle ablana sundum ya. Sana helal olsun. İnşallah emeğinin karşılığını görürsün. Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Değil onları bir araya getirmek. Başkası olsa orta yere gor bombayı, herkesi tarumar ederdi.
Bu konu kapandı teyze. Sen de artık kapatsan iyi olacak.
Abi. Efendim? Şimdi geldim abi. Münevver konuşmuş öyle mi?
Evet. Konuştu yavrum, çok şükür konuştu.
Ne olduğunu anlattın mı abi?
Ne olacak? O adam sanıp evimize aldığımız, kızımızı emanet etmeye kalktığımız adı batasıca herif o uygar kızımın canını yakmış.
Yusuf'un bundan haberi var mı abi?
Duymuş, benden önce duymuş, hemen fırlayıp gitmiş.
Tek başına mı?
Evet.
Tüh. Keşke Mehmet burada olsaydı abi. Adamın canı yanmış. Acısını çıkarmadan kalbi yumuşamaz onun. Mehmet olsaydı sakinleştirdi abi.
Abi.
Ben Mehmet'i arayayım mı? O neredeyse bulur Yusuf'u.
Yok yok Hasan, kalsın. Hayır. Mehmet daha da delidir. Bakarsın işin önüne arkasına bakmadan birlikte olup adamın ümüğüne basarlar. Haklıyken haksıza düşeriz sonra. Bırak. Bekleyelim biraz Yusuf'u. Eğer gelmezse o zaman haber veririz.
Haklısın abi.
Yiğit Yeşilyurt'un ifade alma işlemleri devam ediyormuş kaymakamım. Kendisi şu an nezarethanede tutuluyor.
Başka birinin ifadesine başvurmuşlar mı peki?
Bir tek siz ve onun ifadeleri var ellerinde.
Yusuf! Dur kardeşim, dur, konuşacağız, halledebiliriz.
Gel konuşacağız seninle, gel.
Dur, gideceğim buralardan.
Neyi halledeceksin lan? Hayır, neyi halledeceksin?
Vurma Yusuf!
Bir şey olmaz değil mi anne? Yiğit'e bir şey yapamaz değil mi?
Ah be güzel kızım. Ah be münevverim. Olmaz bir şey. Oğlan hapiste. Nasıl içeri girip de zarar versin? Gel bir tane. Gel, gel, gel. Ne olur harap etme kendini. Ha? Bak zaten daha dün hastanedeydin güzel kızım. Yapma benim canım. Korkma. Hiçbir şey olmaz. Bak abin zaten her şeyle ilgileniyor. Biz aileyiz Münevverim. Hı? El birliğiyle atlatacağız bunları.
Atlatacağız değil mi anne?
Elbette bir tane. Elbette atlatacağız.
İyi ki varsın anne. İyi ki yanımdasın.
İşlemleri hızlandırabilmemiz için bir an önce Münevver Hanım'ın ifadesini almalıyız. Bir tek Yiğit'in resmi ifadesi, bir de sizin şikayetiniz üzerine gözaltına aldık kaymakamı.
Başsavcım, Münevver ifade verince ne olacak? Bu adamı içeri tıkmaya yetecek mi? Kardeşimden uzak durması lazım.
Siz hiç endişe etmeyin. Ben Uygar Bey'in hakkında daha önce yapılan incelemeleri ve eski eşiyle ilgili dosyayı tekrardan açtırdım. Sonuçta bu adamla ilgili araştırılırsa yeni deliller bulunacağından eminim.
Tamam.
Buyurun o zaman.
Sen olmasan kendime güvenemezdim. Ne oldu abi? Yakaladılar mı? Bitti mi her şey?
Bitti abicim, bitti. Bir daha kimse canını yakamayacak. O şerefsiz yanına yaklaşamayacak, merak etme. Keşke daha önce konuşsaydın benimle. Bak bunların hiçbirini yaşamak zorunda kalmayacaktık.
Abim benim.
Abicim, bak şimdi polise ifade vermen lazım. Eğer kendini kötü hissediyorsan erteleyebiliriz.
Hayır hayır, hemen gidelim. Yiğit'in suçsuz yere orada kalmasına izin veremem.
Tamam. Hadi giyin de gidelim o zaman.
Tamam.
Yiğit'i hemen bırakırlar mı?
Ben başkomiserle çay içiyordum içeride. Çıkış işlemlerini yapıyorlardı. Çıkar şimdi.
Münevver. Nasılsın?
Sen?
Şimdi daha iyiyim.
Geçmiş olsun Yiğit.
Çok sağ ol abi.
Yiğit. Bütün gün aradım seni. Olanları duyunca aklımı kaçırıyordum. Nasılsın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.